Kişilere seçme hakkı doğdu. Yani kötüyü de görüyor, iyiyi de görüyor artık. E Allah da bizi bu ortamda deniyor bunlarla.
Maşallah.
Yani kötüyü de sen biliyorsun, iyiyi de biliyorsun. Artık seç diyor. İyiyi seçersen e, karşılığını ona göre göreceksin. Kötüyü seçersen de ona göre göreceksin diyor. İnşallah. Ve denendiğimizi belirtiyor sürekli. Bir ayetinde şöyle belirtiyor. Ankebut suresi iki ve üçte inşallah. İnsanlar sadece iman ettik diyerek sınanmadan bırakılacaklarını mı sandılar? Andolsun onlardan öncekileri sınadık. Allah gerçekten doğruları da bilmekte ve gerçekten yalancıları da bilmektedir inşallah. İşte biz bunlarla e, karşımıza çıkan tüm e, olaylarla deneniyoruz inşallah.
İnşallah.
Allah bu dünyanın bir imtihan yeri olduğunu e, bizlere belirtiyor. Yine Allah tüm varlıkları, e, insanın tüm canlıları, gökleri, yeri e, yoktan var etmiştir. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur inşallah. E, bizlerin Allah'a ihtiyacı var inşallah hocam.
İnşallah.
Ve biz de e, buna göre Allah'a karşı sorumluluğumuzu bilmeli ve buna göre en güzel şekilde davranmalıyız. Ama insanlardan bazıları e, Allah ayetlerinde belirtiyor. Zalim olduklarını, nankör olduklarını, bu Allah'ın yaratışını görmediklerini, Allah'ın verdiği güzellikleri takdir edemediklerini belirtiyor Allah inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Ve Allah'ın yarattığı güzellikler.
Ve ve hocam e, bunların karşılığı olarak da çok kısa olan dünya hayatını tercih ediyorlar.
Ha, evet maşallah.
Her şeye rağmen Allah belirtiyor yani bu dünyanın çok kısa olduğunu ama sonsuz e, ahiret hayatının olduğunu inşallah belirtiyor.
İnşallah.
Ama bu kişiler, zalim olan, nankör olan kişiler nefslerinin doğrultusunda dünya hayatını yaşamayı tercih ediyorlar.
Evet.
Ve bunun için çaba harcıyorlar. E, dediğin gibi hocam işte evrim teorisi diye bir şey çıkartıyorlar. Olmadık bir e, sistemle, mekanizmayla evrim teorisini insanlara anlatmaya çalışıyorlar.
İnşallah.
Yani Allah'ın e, güzelliklerini yok etmeye çalışıyorlar bununla. Ve ne, ne yapıyorlar? İnsanları dünya hayatına yönlendirmeye. Aslında her şey tesadüftür. İşte yaşarız, doğarız, e, yaşarız, ölürüz. İşte hayat biter. Bunu en güzel şekilde yaşayalım, hayatımızı sürelim, devam ettirelim şeklinde. Bu dünyayı tercih ediyorlar.
Evet.
Allah da ayetini bildiriyor. Ee, İnsan suresi yirmi yedi. Gerçek şu ki bunlar çarçabuk geçmekte olan dünyayı seviyorlar. Önlerinde bulunan ağır bir yükü bırakıyorlar. İşte Allah'ın belirttiği e, ahiretteki o iyi karşılığı, güzel karşılığı unutup e, veya onun karşısında cehennem azabını unutup dünyaya bağlanıyorlar inşallah hocam.
Maşallah. Maşallah. Ben de bir ayet okuyayım. Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayeti. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Cenab-ı Allah şu şekilde buyuruyor. Dinde zorlama ve baskı yoktur. Şüphesiz doğruluk, rüşt, sapıklıktan apaçık ayrılmıştır. Artık kim tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa o sapasağlam bir kulba yapışmıştır. Bunun kopması yoktur. Allah işitendir, bilendir diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Dolayısıyla işte e, teori diye öne sürdükleri, e, hiçbir delile dayanmayan, saçma sapan e, bir pagan dini Ve Allah'ın e, hak yola e, inşallah ulaştırdığı, doğru yola ulaştırdığı Allah'ın dini İnşallah.
İnşallah.
Evet.